Selam herkese merhabalar BurcManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir günü geride bırakmışsınızdır ve bu videomda sizlere 27 Ağustos 2023 Pazar günü yaşayacaklarınızdan bahsedeceğim. İnşallah güzel haberler, güzel müjdeler veririm size. Ama birkaç gündür uyarıyorum sizi bu konuda. Merkür ve Venüs retro, aynı zamanda Mars tehlikeli bir derecede artık 29 derecelerde ve 27 Ağustos 2023 Pazar günü de Terazi burcuna geçecek. Dolayısıyla artık derecesinin sonlarında ve tehlikeli açılarda maalesef. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Zaten Terazi burcunda da çok iyi olmayacak. Bu nedenle savaş kendi içinizde ya da çevrenizle veya çevrenizde gördüğünüz, zaten son zamanlarda çok fazla görüyoruz böyle haberler. Yani biraz sıkıntı verecek bize Mars, haberiniz olsun. Çok fazla anlatmayacağım çünkü daha önce bu konuya zaten çok değinmiştim. 12 burç acaba bugünü nasıl geçirecek? Hemen ondan bahsetmeye başlayacağım ve sevgili Koç burçları hemen sizinle başlayacağız. Boyunda, sırtta kalıcı bir ağrı olması muhtemel sevgili koçlar. Özellikle genel zayıflığın eşlik ettiği durumlarda bunu göz ardı etmeyin. Yani zayıfsanız ya da sağlık açısından sıkıntılar yaşıyorsanız bu ağrıları göz ardı etmeyin. Bugün dinlenmek sizin için çok önemli olacak. Hatta bugün kimseye borç vermeye de çalışmayın ve gerekirse borcu ne kadar ödeyeceğini yazılı olarak sizden borç isteyen kişilerden alın. Büyük anne ve büyük babanızın duygularını incitebileceğiniz için dilinize hakim olun sevgili Koç burçları. Gevezelik yaparak zamanınızı boşa harcamaktansa sessiz kalmak daha iyi olacaktır. Mantıklı faaliyetler aracılığıyla hayata anlam verdiğinizi unutmayın. Onlara önem verdiğinizi hissettirin, yani büyüklerinize. Arkadaşlarınızla uzun bir aradan sonra buluşma düşüncesi ateş atışlarınızı yuvarlanan bir taş gibi arttırabilir. Yani arkadaşlarınızla görüşmek size kendinizi mutlu hissettirecektir sevgili koçlar. Yalnız vakit geçirmek de iyidir bugün ama aklınızdan geçen bir şey yüzünden endişelenebilirsiniz yalnız kalırsanız. Bu nedenle deneyimli bir kişiyle iletişime geçmenizi ve sorunlarınızı onunla paylaşmanızı tavsiye edebiliriz. Evlilik hayatınızın tamamen uzlaşmalardan ibaret olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bugün başınıza gelen en iyi şey olduğunu eşinizin bileceksiniz ama her zaman anlaşamaya, her zaman uzlaşamayabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak isterim. Ailenizden uzakta yaşıyorsanız evinizi çok özleyeceksiniz. Bugün bu durumda aile bireylerinizle konuşarak içinizin açılmasını sağlayabilirsiniz.
Günün önerisine baktığımızda sağlık açısından iyi faydalar elde etmek için evde beyaz çiçek taşıyan bitkileri büyütün ve yetiştirin sevgili Koç burçları. Beyaz çiçekler gerçekten insana huzur veriyor, mutlu ediyor insanı. Hani böyle ben çok çiçek bakabilen, çiçek yetiştirebilen bir insan değilim açıkçası. Kuş bakıyorum. Benim bir tane kuşum var. Ona bakıyorum her gün suyuna, yemine, işte sık sık temizliğine ama çiçek bakmak derseniz bakamıyorum. Herhalde çiçek böceklenir diye mi düşünüyorum? Ne düşünüyorum bilmiyorum ama ne düşünüyorsam <laughs> ben çiçek bakamıyorum maalesef. Beyaz çiçekler ama gerçekten güzel oluyorlar. Evet, Boğa burcuyla devam edeceğiz. Acaba Boğalar 27 Ağustos 2023 Pazar günü neler yaşayacaklar? Sevgili Boğa burcu, enerji seviyeniz yüksek olacak bugün. İşletme kredisi için size yaklaşanları görmezden gelmenizi öneriyoruz. Gerginlik dönemi devam edebilir ancak ailenizin desteği size yardımcı olacaktır. Gerginliklerinizden kurtulabilirsiniz. Sevgilinizle bazı farklılıklar ortaya çıkabilir aranızdaki, zaten her konuda aynı olmanız mümkün değil. Eşle bile aynı durum söz konusu. Tamamen farklı kültürlerden iki tane insanın bir araya gelmesiyle illaki farklılıklar oluyor. Önemli olan bu farklılıklarda güzellik bulmak diye düşünüyorum. Eşinizin konumunuzu anlamasını sağlamaya çalışırken zorluk çekebilirsiniz. Mesela siz kariyerinizin çok iyi olduğunu düşünürken eşiniz bunu anlamayabilir ve siz anlatırken zorlanabilirsiniz. Yeni fikirleri test etmek, denemek için mükemmel bir gün olacak. Bugünlerde evlilik hayatınız pek eğlenceli değil sevgili boğa burçları. Eşinizle konuşun, partnerinizle de konuşabilirsiniz. Eşiniz yoksa. Gerçekten harika bir plan yapın. Dışarı çıkıp arkadaşlarınızla film izleyebileceğiniz harika bir gün geçireceksiniz. Maddi durumunuzu iyileştirmek için annenizden pirinç ve gümüş alın. Sonra bunları evinizde saklayın. Eğer annenizde varsa pirinç vardır. Gümüş de böyle ufak tefek bir şeyler illaki bulursunuz diye düşünüyorum. Evinizde saklarsanız pirinç zaten berekettir biliyorsunuz. Gümüş de sizin için bereket anlamı taşıyabilir bugün annenizden almanız kaydıyla. İkizler burcu 27 Ağustos 2023 Pazar günü eğlenmek için dışarı çıkıyorsanız sadece zevk ve keyif alacağınızı söyleyebiliriz. Akıllıca yatırımlar yalnızca getiri sağlayacaktır size. Bu nedenle zorlukla kazandığınız parayı nereye koyduğunuzdan, nereye yatırdığınızdan emin olun. Gününüzü dikkatli bir şekilde planlayın.
Size gelecek olan yardımlar ya da yardımını isteyebileceğin, şimdi siz eğer birinden yardım isteyebileceğinize güveniyorsanız bu kişilerle konuşabilirsiniz. Yardım talebinde bulunabilirsiniz. Sevgilinizin gereksiz taleplerine boyun eğmeyin. Bugün yoğun temponuza rağmen kendinize zaman ayırabilecek, ailenizle vakit geçirebilecek, bu zamanı iyi değerlendirebileceksiniz. Bugün bir insan, herhangi biri eşinize çok fazla ilgi gösterebilir ama günün sonunda hiçbir sorun olmadığını anlayacaksınız. <laughs> Ya İkizler Burcu. Şimdi mesela diyelim ki yanınızda eşiniz var ya da partneriniz var. Karşı cinsten, yani sizin hemcinsiniz olan biri geliyor ve ona ilgi gösteriyor. Hiç kıskanmayacağınız, işte kıskanmanıza gerek olmayacağını düşündüğünüz zamanlarla karşılaşırsınız bazen ve bu size komik gelebilir. Hani nasıl yani falan gibi. Öyle. Muhtemelen yanınızdaki insanla da alakalı bir durum söz konusu olabilir. Bugün araba kullanırken biraz dikkatli olun çünkü herhangi bir kişinin ihmali size zarar verebilir. Yanlış anlaşılmaların olmadığı ve mutlu bir aşk hayatı için kahverengi ve kırmızımsı renkli, eğer varsa çevrenizde inekleri besleyin sevgili İkizler Burcu. Köy ya da işte kırsal bir bölgede yaşıyorsanız bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Yengeç burçlarıyla devam ediyoruz. 27 Ağustos 2023 Pazar günü sevgili yengeçler, sağlığınız mükemmel olacak. Tasarruflarınızı muhafazakar yatırımlara koyarsanız para kazanacaksınız. Eşinizle pikniğe gitmek için çok güzel bir gün. Sadece ruh halinizi değiştirmekle kalmayacak bu piknik, aynı zamanda aranızdaki yanlış anlaşılmaları çözmenize de yardımcı olacaktır. Sevgilinizden ya da eşinizden alacağınız telefon gününüzü güzelleştirecektir. Öğrenciyseniz eğer bugün çalışmalarınıza konsantre olmakta zorlanabilirsiniz. Bugün pazar ya, belki ders çalışmak da biraz sıkıcı gelebilir. Ve değerli zamanınızı arkadaşlarınıza harcayabilirsiniz. Eşiniz bugün cennetin yeryüzünde olduğunu anlamanızı sağlayacak. Eğer cennet yeryüzündeyse tabii. Bir dakika, şimdi bunu nasıl toparlayabilirim diye düşünüyorum. Eşiniz, partneriniz ya da bazı aklınızdaki sabit düşüncelerin sebebini anlamakta zorlanabilir. Ve bu durum sizi strese sokabilir sevgili yengeç burçları. Yengeç burçları olarak genellikle anlaşılması zor burçlar olduğumuzu kabul ediyorum ben kendi adıma. Bence siz de kabul edin. <laughs> Yani herkes bizi anlayamaz. Önemli olan çevremizde bizi anlayabilecek insanların olması. Sıkılmamak için evde fesleğen bitkisine bakım yapabilirsiniz. Eğer fesleğen yetiştiriyorsanız sevgili yengeç burçları. Aslanlarla devam edeceğiz.
Bugün ben biraz geç kaldım. 26 Ağustos 2023 Cumartesi saatim 18.34'ü gösteriyor. Normalde ben bu kaydı yaparken maden suyu içiyordum genellikle. Bugün kahvemi aldım, öyle geldim. Kahve mis gibi böyle sıcacık güzel kokuyor. Kahve, Türk kahvesinin kokusuna dayanamam bu arada. Yani çarşı pazar dolaşırken bile o kahveyi çekip şöyle bir kokutuyorlar ya. Ve ben bunu Mersin'de bu kokuyu alıyorum ama Türkiye'nin farklı yerlerinde çok denk gelmedim açıkçası. Hatta çifte kavrulmuş diye bir şey vardır. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Biliyorsunuz mu? <laughs> O çifte kavrulmuşu bile her yerde bulamıyorum. Yok yani. Evet, Aslan burçlarıyla devam edelim. 27 Ağustos 2023 Pazar günü kendinizi rahatlamış ve keyif almak için doğru ruh halinde hissediyor olacaksınız sevgili Aslan burçları. Vergi kaçakçılığı yapıyorsanız ya da yapanlara karşı bugün büyük... Şimdi eğer vergi kaçakçılığı yapıyorsanız, bir iş yapıyorsanız ve bunu gizliyorsanız başınız belaya girebilir. Benden söylemesi. Bu nedenle bu tür eylemlerde bulunmamanızı tavsiye edebilirim. Durumu iyi olmayan bir akrabanızı ziyaret edin. Adil ve cömert aşk için ödüllendirilmesi muhtemel bugün Aslan burçlarının. Geçmişte sizin tarafınızdan gözetimsiz bırakılan çok sayıda tamamlanmamış görev nedeniyle kıdemlinizin yani üstünüzün yükünü üstlenebilirsiniz. Bugün boş zamanınız aynı zamanda ofis işlerinizi tamamlamak için de harcayabilirsiniz. Eşiniz bugün sizin için gerçekten özel bir şey yapacak. Yaratıcı kaslarınızı çalıştırmak ve gerçekten çığır açıcı fikirler bulmak için harika bir gün sevgili Aslan burçları. Aile mutluluğunu arttırmak için banyo suyunuza biraz ot atın. Yani güzel kokulu otlar vardır. Nedir mesela bunlar? Hiçbir şey bulamıyorsanız nane. İşte lavanta aslında çok daha etkili. Tarçın, bunlar mis gibi kokar. Limon. Limon ot değil ama iyi gelir. Başak Burçları 27 Ağustos 2023 Pazar günü umudun sihirli büyüsü altındasınız sevgili Başaklar bugün. Her ne kadar mali koşullarınız bugün güçlü olsa da aşırı harcama yapmamayı veya gereksiz şeylere harcama yapmamayı aklınızda tutmanız gerekiyor. Aile üyeleriniz muhtemelen köstebek yuvasından bir dağ yaratacaklar. Sakın kaybetmeyin. Kalp yetmezliği oldukça doğal. Yani kalple ilgili bazı problemler yaşayabilirsiniz. Hayatın güzelliği Sizin tarafınızdan fark edilecek bugün. Yoğun hayatınızın ortasında bugün kendinize yeterince zaman ayıracak ve en sevdiğiniz şeyleri yapabileceksiniz. Eşiniz moraliniz bozukken sizi dışarı çıkmaya zorlayabilir ya da tam tersi sonunda sinirlenmenize de neden olabilir. Şöyle bir şey vardır ya insanlarda. Ya sen iyi değilsin, yüzünün rengi gitmiş ya da işte sesin kötü geliyor, sende bir şey var, hayırdır ya, yok bir şey. Var var, sende bir şey var, ne oldu? Bak söylemezsen ölümü gör falan derler ya. Artık en sonunda insan <laughs> sinirlenir. Ya yoktu ama artık var <laughs> falan olabilirsiniz yani sevgili Başaklar. Bu hafta sonu çok şey başarmak istiyorsunuz ancak ertelemenin sizi yenmesine izin verirseniz hayal kırıklığı hissi sizi ele geçirebilir. Sevgilinizle buluşmaya gitmeden önce alnınıza safran yağı sürün ya da işte safran suyu bile sürebilirsiniz. Aşk bağınızı, aranızdaki aşk ilişkisini güçlendirecektir bu. Benden söylemesi. Terazi burçlarıyla devam etmek istediğimizde Mars'a ev sahipliği yapacak olan Terazi burçları 27 Ağustos 2023 Pazar günü siz de umudun sihirli büyüsü altında hissedeceksiniz kendinizi. Paranın gelmesi sizi birçok maddi sıkıntıdan kurtarabilir. Aile sırrı haberleri sizi şaşırtabilir. Dindar ve saf sevgiyi deneyimleyin sevgili terazi burçları. Bugün bol bol dua edin. Hatta bu hafta bol dua edin. Ettiğiniz dualar kabul olabilecek cinsten. Yoğun bir rutine rağmen bugün kendinize zaman ayırabileceksiniz. Bugün boş zamanlarınızda yaratıcı bir şeyler yapabilirsiniz. Evlilik hayatının tamamen uzlaşmalardan ibaret olduğunu düşünüyorsanız siz de yanılıyorsunuz. Ama bugün başınıza gelen en iyi şeyin de eşiniz olduğunu fark edeceksiniz. Aile içi çatışmalar sizi endişelendirse de bugün evde zaman geçireceksiniz. Zihinsel denge çok önemlidir. Bunun için gümüş bir bileklik veya gümüş bir zincir takın. Burcunuzun size önerisi bu yönde sevgili terazi burçları. Akrep burçlarıyla devam edeceğiz. 27 Ağustos 2023 Pazar günü için. Sevgili Akrep burçları, arkadaşlarınızla geçireceğiniz akşam keyifli olacaktır ancak dikkatli olun çünkü aşırı yemek ertesi sabahınızı olumsuz etkileyebilir. Paranın hayattaki önemini anlamıyorsunuz ancak bugün paraya ihtiyacınız olacağından ve bunu yerine getiremeyecek, yani ihtiyacınızı karşılayamayacak kadar paranız olmayacağından paranın önemini anlayacaksınız bugün. Sevgili Akrep burçları, uzak akrabalardan gelen beklenmedik güzel haberler tüm aileyi mutlu anlar yaşatacaktır. Bugün sevdiğinize duygularınızı ifade edemeyeceksiniz maalesef, ne kötü.
Öğrenciyseniz zamanınızı gereğinden fazla televizyon ya da cep telefonu karşısında harcayabilirsiniz. Bu durum zaman kaybına yol açacaktır sizin için. Küçük de olsa eşinizin bir yalanından dolayı üzülebilirsiniz. Yapacak pek bir şeyiniz yoksa halk kütüphanesine gidin ve kendinizi bilgelikle bilgi edinerek zenginleştirin. Hayvanat bahçesine gidin. Bugün için size önerim pazar günü için. Hayvanat bahçesi varsa tabii bulunduğunuz yerde ve maymunları beslemeye çalışın izin verildiği müddetçe. Mikrofondan anons yapılacaktır zaten, hoparlörden anonsları duyarsınız ne şekilde ne yapabileceğinizi. Maymunları beslemeye çalışın. Sağlıklı bir yaşam sürmeniz için bugün burcunuz tarafından size bu öneriliyor sevgili Akrep burçları. Yay burcuyla devam ediyoruz. 27 Ağustos 2023 Pazar günü sevgili yay burçları. Havada kale inşa etmenin size faydası yok. Çünkü havada kale inşa edemezsiniz. Gerçi <laughs> yerden yüksek ev inşa etmiş Japonlar depremden hiçbir şekilde etkilenmiyor. Ama daha biz o aşamaya gelemedik. Dolayısıyla siz havada kale inşa etme işini daha sonraya bırakın sevgili yay burçları. Ailenizin beklentilerini karşılamak için bir şeyler yapmalısınız. Kredi aldıysanız bugün krediyi geri ödemekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bazı tarihi anıtlara kısa bir piknik ya da gezi yapabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Çocuklara ve diğer aile üyelerine hayatın olağan sıkıcılığından çok ihtiyaç duyulan bir kurtuluş sağlayacaktır bu gezi. Partneriniz varsa hayatınızdaki sevgi yağmuruyla size doğru koşuyor olacak bu kişi. Ne mutlu size. İhtiyacınız olan tek şey etrafta olup bitenlerin farkında olmaktır. Yani bazen böyle görmezsiniz, bir insan size doğru geliyordur, size doğru koşuyordur. Kalbi size akıyordur ama bunu görmezsiniz ya. İşte böyle bir durum söz konusu bugün Yay burcu için. Bütün gününüzü tek başınıza bir odada kitap okuyarak geçirebilirsiniz <laughs> sevgili Yay burçları. Korktum şu telefondan gelen bildirimden. Kendimi nasıl kaptırmışsam artık. Birlikte bir gün geçirmek için mükemmel fikriniz bir odada tek başınıza kitap okumak olacak ki bazen insanın yalnızlığa da ihtiyacı vardır. Bugün eşinizin size daha fazla ilgi göstermeye başladığını görebilirsiniz. Bugün aynı şeyi yapmak ya da aynı monoton rutini takip etmek sizi zihinsel olarak yorar. Siz de aynı sorundan muzdarip olabilirsiniz sevgili yay burçları. Oğlak burçlarıyla devam ediyorum. 27 Ağustos 2023 Pazar günü bir arkadaşınızla ilgili yanlış anlamanız bazı hoş olmayan tepkilere davetiye çıkaracaktır sevgili Oğlak burçları.
Herhangi bir yargılamadan önce dengeli bir bakış açısına sahip olun. Arkadaşlarınızın yardımıyla maddi sıkıntılar ortadan kalkacaktır. Eski bağlantılarınız ve arkadaşlarınız size yardımcı olabilir. Bugün sırf kendinizi haklı çıkarmak için partnerinizle tartışabilirsiniz. Ancak partneriniz sizi daha iyi anlayarak sakinleştirecektir. Ne mutlu insanın hayatında böyle biri olsa keşke. Bazen birilerine ya da bir şeylere çok sinirlenip sinirimizi de gidip başkasından almaya çalışabiliyoruz. Karşımızdaki insan da bizimle durumu anlamadığı için tartışıyor. O da bize çatıyor falan. Ya abi dur bir bak, Oğlak Burcu'nun partneri anlayacakmış onu. Hayatınızda sonradan pişman olacağınız aceleci kararlar vermeyin. Bu ara lütfen spesifik önemli kararlar vermeyin. Hem Merkür hem Venüs Retro. Pişman olursunuz. Eşiniz bugün size bir melek gibi, hatta her zamankinden daha bile fazla değer verebilir. Bugün suyun hayattaki önemiyle ilgili bilgilerinizle gençlere aktarabilirsiniz. Su için arkadaşlar. Su kaybımız çok fazla. Havalar çok sıcak olduğu için. Dolayısıyla bol bol su için. Sağlığınızın tadını çıkarmak için geceleri sütle dolu bir kabı başınızın yanına yakın bir yere koyun. Ertesi sabah bu kabı en yakın ağacın dibine koyun. Kediler beslensinler. Değil mi? İyi olur. Aynı. Eğer süt bulamıyorsanız süt biraz pahalı. Süt veremiyorum, sütle yapamıyorum diyorsanız o zaman su. Su bulundurun. Niyet önemli. Yani o süt dedi diye illa süt yapmak zorunda değilsiniz. Niyet önemli. Kova burçları sizinle devam ediyoruz. 27 Ağustos 2023 Pazar günü sevgili kovalar, sağlık durumunuz iyi olacak. Yakın bir akrabanızın yardımıyla işinizde başarılı olabilirsiniz. Bu da size maddi açıdan da fayda sağlayacaktır. Aileniz <laughs> söyleyemedim. Kriz anında imdadınıza yetişecek ve size yol gösterecektir. Bir uygulamada uzmanlaşan diğer kişileri gözlemleyerek bazı dersleri öğrenebilirsiniz. Özgüveninizin güçlendirilmesinde son derece faydalı olacaktır bu yapacağınız şey. Duygusal rahatsızlıklar sizi rahatsız edebilir. Bugün boş zamanınızı iyi değerlendirmek için eski arkadaşlarınızla buluşmayı planlayabilirsiniz. Eşiniz moraliniz bozukken sizi dışarı çıkmaya zorlayabilir ya da tam tersi sonunda sinirlenmenize neden olabilir. Küçük kardeşinizle dışarı çıkıp çok eğlenebilirsiniz. Bu aranızdaki bağı güçlendirecek ve ilişkinizin güçlenmesini sağlayacaktır. Ekonomik açıdan zayıf kesime yeşil kıyafet bağışlayarak aşk hayatınızın daha iyi hale gelmesini sağlayabilirsiniz sevgili Kova burçları.
Son olarak Balık burcunu anlatacağım ve ardından vedamı edeceğim. 27 Ağustos 2023 Pazar günü çok fazla endişe ve stres sağlığınızı bozabilir sevgili balık burçları. Zihinsel berraklığı korumak için kafa karışıklığından ve hayal kırıklığından kaçınmalısınız. Bugün yakın bir akrabanızın yardımıyla işinizde başarılı olabilirsiniz. Bu da size maddi açıdan da fayda sağlayacaktır. Komşunuzla kavga etmek ruh halinizi bozar ancak öfkenizi kaybetmeyin çünkü bu sadece yangını körükler. İşbirliği yapmazsanız kimse sizinle tartışmaz. Samimi ilişkileri sürdürmeye çalışın. Ani romantik bir karşılaşma moralinizin yükselmesini sağlayabilir. Bugün en sevdiğiniz şeylerden bazılarını yapmaya karar vereceksiniz. Ancak iş yoğunluğundan dolayı bunu yapamayabilirsiniz. Görünüşe göre bugün eşinizle çok para harcayacaksınız ama harika vakit geçireceksiniz. Sabırsızlık, hasar veya herhangi bir kayıp olasılığını arttıracağından ne sizin ne de işiniz için iyi olmayacaktır. İyi faydalar elde etmek için eğer çevrenizde varsa inekleri siz de besleyin sevgili balık burçları. Evet, 27 Ağustos 2023 Pazar günü için söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. BurçManya'ya abone olmayı ve sonrasında ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Ben gidiyorum, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.